Herkese merhabalar. Sene bin dokuz yüz kırk. Beyazlarla oynayan oyuncu beşinci Dünya Satranç Şampiyonu Max Euwe. Siyahlarla oynayan oyuncu henüz yirmi dört yaşında olan Estonya Prensi, dünya şampiyonu olamamış en güçlü oyunculardan birisi olan Paul Keres. Bakalım bu iki güçlü oyuncu arasındaki mücadele ne olacak? Euwe D dört sürerek başlıyor. At F altı, C dört, E altı. Siyahlar diyor ki Nimzo Hint savunmasına girmeye hazırım. At C üç yaparsan fil B dört ile atını açmaza alacağım. Ama Max Euwe hayır diyor. At F üç oynuyorum. Sen fil B dört gelirsen bu sefer fil D iki veya at B D iki gibi seçeneklerim var. İstediğin gibi olmayacak tam olarak. At F üçe B altı oynayınca bu sefer şimdi vezir Hint savunmasına girmiş olduk. İsmini vezir kanadından geliştirilen bu fianchetto filinden alıyor. B altıya beyazlar da G üçte yanıt veriyor. Senin filin eğer tehditkar biçimde benim şah kanadıma bakacaksa ben de kendi filimle seni karşılarım diyor. Fil B yedi ve fil G iki. Fil E yedi oynayınca siyahlar gelişime devam edince rok, rok karşılıklı roklar. At C üç gelişim hamlesi ama beyazların bir de konumsal fikri var. O da D beş sürüp merkezde alan üstünlüğü, iyice alan üstünlüğü elde etmek. Eğer siyahlar D altı sürerse D beş, beyazların D beşine karşı e, siyah E beş sürerse bu sefer E dörtte alan üstünlüğü elde edilir ve açılışa adını veren vezir fili kötü kalır rakibin güçlü piyon yapısı yüzünden. Dolayısıyla burada siyahlar at E dört geliyor. Peki D beş yaparsa ne olur? Bu sefer duble piyon olur. At C üç, B C üçten sonra duble piyon hiç hoş olmaz. Hedef olur bu piyonlar ve hatta ileride at altıdan C beş kuvvetli karesine yerleşebilir. Dolayısıyla at E dört yapınca beyazlar ya atı almalı ya da oyundaki gibi vezir C iki oynamalı. Şimdi E dörtteki at istendi. Siyahlar at alır C üç yapıyor. Vezir C üç yapınca D altı, vezir C iki yapınca beyazlar yine E dört sürmek istedi. Siyahlar da F beş ile bunu engelliyor. Bunlar ustaların bildiği hamleler ve büyük olasılıkla hızlı bir şekilde oynadılar. Mantıklı hamleler sonuçta. Şiir gibi ezberlemenize gerek yok. Beyazlar şimdi bu fili etkisiz hale getirmek, değişmek için at E bir yapıyor.
Fil alır G ikiye, at G iki yapacak ve at buradan F dörde gidecek ve bakın E altı piyonu korunmasız ve çatal atma imkanı var. ESTONYA Prensi vezir C sekiz oynamış. Ve şimdi Euwe'de yılların tecrübesiyle merkeze piyon getiriyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında dünya şampiyonu olup sonrasında ver, ünvanı vermesinin üzerinden dört sene, üç dört sene geçmiş durumda ama hala formunun zirvesinde olsa gerek. E dörde at D yedi gelmiş siyahlar ve şimdi Euwe arzuladığı gibi bu filin yolunu kapatıyor. Ama devamı arzuladığı gibi mi olacak görelim. F alır E dört. Açtı F hattını. Fil alır E dört yaparsa at F altı gibi bir hamle var. Hem fil istiyor hem H yedi piyonunu korudu. Euwe vezir alır E dört yapmış ve gözünü de E altı piyonuna dikmiş. Ama buna basitçe at C beş hamlesi var. Yine de vezir E iki oynuyor. Diyor ki benim gözüm E altı piyonunda. Şimdi Paul Keres de fil F altı ile filini bu çapraza getirdi. Ama E altı piyon dedik ya, Euwe planını bu, bu piyonun üzerine kurmuş ve fil H üç yapıyor. Arkada da vezir boşta yükleniyor piyona. Kale E sekiz yapınca piyonu tuttu ve bu piyon açmazda koruyuculardan birisi at, mantıklı bir şekilde devam ediyor Euwe ve fil E üç ile atı ortadan kaldırmak ve sonra da fil E altı yapmak istiyor. Paul Keres vezir D sekiz oynuyor. Tamam diyor, senin olsun. Euwe başarılı olduğunu düşünerek atı ortadan kaldırıyor ve alırsa B C beş, fil alır E altı şah çekecek. Ama onun öncesinde bir ara hamle var. O da E alır D beş. Böylece siyahlar da beyazların vezirini istemiş oldu. Buna güveniyor Euwe. Fil E altı şah, şah sekize. Şimdi fili kaçacağını düşünüyor belki. Fil A üç oynasa taş önde mi kalır? Hayır, kalmaz. Çünkü burada vezir E yedi var. Açmazdan yükleniyor file. C D beş yaparsa fil D beş yapıyor. Yine açmazdan yükleniyor. Çünkü fili aldığında arkada vezir boşta gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu bir sürpriz olsa gerek. Nerede yanlış yaptığını bilemiyoruz Euwe'nin ama şimdi kale D bir oynuyor. Ve Paul Keres de D alır C beş yapıyor. At G iki. O at tahtanın kötü bir yerindeydi. Atı oyuna sokuyor. Hem de F dört ile destekleyebilir. Hatta bazen vezir H beş, at G altı mat fikirleri bile olabilir. Bakalım. D dört yapınca şimdi bir sıkıntımız var. Bu fil sallantıda. Siyahlar açmazdan bu file yüklenebilir fil C sekizde. Dolayısıyla destek gerekli. F dört. Fil C sekize F beş yapabilmek için tek çare. Ama burada ESTONYA Prensi Paul Keres ne kadar gelecek vaat ettiğini gösteren bir hamle ve devamında oyun oynuyor. Evet, siyahlarla düşünüyoruz. Beklenmedik bir şey yapıyor siyahlar. Kuzu kuzu savunma yapmak yerine, kuzu kuzu hamleler yapmak yerine keskin oynamayı tercih ediyor. Evet, hamleyi gösteriyorum. Hamle D üç. Bir piyon fedası gibi. O da ne? Kale D üç yaptığında veziri isteyerek geldi. Ama siyahların zaten planı bu. Vezir alır D üç. Vezir alır D üç yapınca fil D dört şah. Beyazların başı dertte. Bu şah çekişe karşı ne yapacak? Şah H bir kaçarsa ki e, bu arada tabii e, at E üç yaparsa kale alır E altıdan sonra bu at gider, istediğin kadar tut. Üç taşta birden yüklenecek. Dolayısıyla bir şeyi kaybetmemek için şah H bir mantıklı gözüküyor. Ama kale alır E altı sonrasında şimdi beyazlar ne yapacak? Hamle bulmak çok zor. Örneğin H üç yaparsa kale üç, vezir C iki, kale alır G üç. Bu sefer bu at açmazdan gitti. Efendim B üç yaparsa kale yine dalıyor, kale E üç, vezir D ikiye, kale A E sekiz ve şu açmaz çok berbat, kale E ikiye çare yok. Siz kale E bir falan da yapamıyorsunuz çünkü kale E bir var. Vezir E bir'e de kale E bir mat oluyor. At işlevsiz durumda. Çok ilginç. İki filin ve iki kalenin inanılmaz güce sahip olduğu bir konum. Dolayısıyla Max Euwe beşinci Dünya Şampiyonu biraz materyal vermek zorunda. Kale F iki. At açmazda. Sakince devam edelim. Almak zorunda değiliz. Bu önemli bir tavsiye. Kale alır E altı dursun, o kale orada bir yere kaçmıyor. Şah F bir yapınca şimdi yine sakin olalım. Burada tabii hamle daha zor. Şu anda pek çoğumuz haklı olarak kaleyi almayı tercih ederiz. Ama siyahlarla oynayan sıradan bir oyuncu değil. Paul Keres kale A E sekiz oynayarak hesaplamasını yapıyor. Kale kaçarsa ne var? Kale değil kaçarsa. File dört ver vezire. Vezir B üçe gidince gidecek yeri yok zaten. Hop fil F beş. Fikir ne biliyor musunuz? Fikir. Vezir D bir, fil H üç. Açmazı aldı. Şimdi buradan açmaz oldu. Daha önce bu çaprazdan açmaz vardı. Filin gücünü görüyor musunuz? Bu sefer bu çaprazdan ve işin kötüsü beyazlar kıpırdamazdı adeta. B üç A beş Zugzwang gibi bir konum. Gelin beyazlarla hamle bulun bakalım bulabilecek misiniz? Doğru düzgün hamlesi yok ve bir süre sonra bazı teknik hamlelerle beyazlar kaybedecektir çaresizlik içinde. Evet, bunu görüyor Keres. Taşların etkinliğinin ne kadar önemli olduğunu görüyor. Kalesini oyuna sokuyor.
F beş yapınca kale E beş, F altı, beyazlar umutsuzca konumu açmaya çalışıyor. G alır F altı ve şimdi kale D iki oynuyor. Kale alır F altı yapsaydı fil alır G iki şah, şah G iki, kale E iki, şah H üç, hop kale boşta ve kayıp tabii ki. Alamıyor. Kale D iki gelince şimdi fil C sekiz, fil yine ray değiştiriyor. Bir tren gibi, durdurulamayan tren gibi geliyor. At F dörde, kale E üç, vezir B bire, kale F üç, şah G ikiye, şimdi hamleye bakın. Taş alttayken taş feda etmek kolay mıdır dersiniz. Kale alır F dört ünlem. Savunma attı gitti G F dört, kale G sekiz, şah F üç yapınca hop ray değiştirmişti fil G dört, şah G üç yapınca fil F beş, açarak şah vezir istedi ve terk. Peki başka hamlesi var mıydı? Şah çekildiğinde şah H bir çekse o zaman hop bu sefer de buraya geliyoruz ve mata çare yoktur. İstediğin kadar taşları kapat, en sonunda mat edecektir fil seni. Evet, peki peki başka hamle? Şah F bir giderse bu sefer de arkadan şişliyoruz. Kale G bir, şah E iki, kale B bir var. Her durumda dünya şampiyonu Euwe kayıptaydı. Estonya Prensi Keres'ten mükemmel bir oyun. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Saygılar, sevgiler.